Selim. Hayatım sana bir kahve yapayım mı ellerimle?
Yok. Teşekkür ederim.
Tamam canım. Hepimizin yeniden bir arada olması ne kadar güzel.
Ya öyle.
Fiziken bir aradayız ama ruhen aramızda olmayanlar var.
Ne dedin Duygu?
Dalgınsın diyorum.
Bu ara işler biraz yoğun. Ondandır. Neyse ben odamdayım.
Pelin?
Gel Duygu.
İyi misin? Dalgın görünüyorsun.
İyiyim, bir şeyim yok. Alo. Ne istiyorsun? Tamam, görüşürüz.
Pelin, bir sorun mu var?
Yok, yok bir şey. İşle ilgili.
Nerede bu adam? Sen
Pelin Hanım.
benden ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Bırakın beni!
Bırakın!
Sakın bağırayım deme. Gerçi bağırsan da burada kimse duymaz ya.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Böyle bir şeye nasıl cesaret edersin? Eğer bu yaptığını Erdinç Bey'e söylersem olacakları çok iyi biliyorsun.
Hiçbir şey yapamazsın Pelin Hanım. Merak etme, sana zarar vermeyeceğim.
Söyle, kaç para istiyorsun?
Ben paramı aldım Pelin Hanım. Geçen sefer senin için çalışıyordum. Bu kez de başkası için çalışıyorum.
Kimmiş o?
Onu sana söyleyemem. Zaten derdim seninle değil. Ortağın Kerim Bey'le.
Kerim Bey'le mi? Onun bu işle ne ilgisi var?
Anlaşılan düşmanı çok. Sizdeki senetleri istiyorlar.
Olmaz. Asla olmaz. Senetleri vermem.
Öyle bir seçeneğiniz yok Pelin Hanım. Eğer senetleri vermezsen sen de ben de yanarız.
Nasıl yani?
Sizin Neriman'ı öldürtmek için beni tuttuğunuzu biliyorlar. Eğer senetleri vermezsek ihbar edecekler.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Seninle beraber beni de hapse yollayacaklar. Hadi ben hapishanede bir şekilde başımın çaresine baktım. Peki senin gibi bir hanımefendi öyle bir yerde ne kadar dayanır?